Editlerken fark ettim, ben hiç açılış yapmamışım bu vlogda. Sabah çok erken vardığımızdan ziyade biz doğru otele geçip biraz dinlendik. Burada da arkadaşımın doğum günü olacağı için süslüyoruz önceden. İlk günün kombini bu şekildeydi. İlk gittiğimiz yer Vittoriano Anıtı. Burası İtalya'nın birleşiminde çok önemli bir rol oynayan ilk kral Vittorio Emanuele II'ye adanmış. Zaten daha merdivenlerden yukarı çıktığınızda sizi ilk olarak onun büyük atlı heykeli karşılıyor. Ve yukarıdan Roma'nın neredeyse tamamını görebiliyorsunuz. Burada da Roma'nın sokaklarını görüyorsunuz. Her köşesinde aslında açıkçası bir hikaye anlatıyor gibiydi. Ben şahsen daha ilk günden burasını çok beğendim. Ve her tarafı sanat doluydu resmen. Bu burada yediğimiz ilk öğünümüz. Ve burada Pantheon'un tam önündeyiz. Burası antik Roma'dan bugüne neredeyse hiç bozulmadan gelmiş bir tapınak. Pantheon her tanrıya adanmış tapınak anlamına geliyor. Ve en ikonik kısmı devasa kubbesi. Bu kubbe neredeyse 2000 yıldır ayakta. Tepesinde ise açık yuvarlak boşluk yani okulus içeri doğal ışık bırakıyor. Ve güneş tam o boşluktan içeri süzülürken ışık adeta bir spot gibi yere düşüyor. Böyle çok tatlış küçük arabalar vardı Roma'da. Pantheon'dan hemen sonra İspanyol basamaklarına doğru yol aldık. Zaten Roma'da hiçbir yer hiçbir yerden çok da uzak mesafede değil. Bu merdivenler 1723-1725 yılları arasında inşa edilmiş ve 135 adım var. Ve onun karşısında tam meydanın ortasında gemi şeklinde tasarlanmış fontan vardı. Onu tabii ki ben çekmemişim. Sonradan fark ettim. Oradan çıktıktan sonra birkaç mağazada dolaşıp doğru Trevi Fontanı'na doğru çekildik. Çok kalabalık olduğu için başka bir zamanla fotoğraf çekilmeyi bıraktık ve ilk gün bu şekilde bitti. Burada artık arkadaşım doğum günü sabahı olduğundan ziyade birkaç çekim falan yaptık. Ondan sonra dışarı çıkacaktık kahvaltı etmeye. Ama o gün hava bayağı yağışlıydı. Burada da işte kahvaltı yerine gelmişik artık. İsmini eklerim çünkü çok güzel bir yerdi. Biz oturmak için hiç sıra beklemedik. Yer vardı ve menüsü de güzel bir şekilde, yemeklerini de beğendim.
Burada Pincio Terası'na doğru gidiyoruz. Manzarası aşırı güzeldi Roma'ya karşı ve bence gidip görülmesi gereken yerlerden. Tabi hava yağışlıydı, bu birazcık kötüydü ama her şeye rağmen çok güzeldi. Sonrasında çarşıda birazcık dolaştık, mağazalara falan baktık ve fotoğraf çekildik açıkçası. Sonrasında yemek yemeye oturduk fakat ismini hatırlamıyorum.
Oraya gidip de oradan dönsek. Ay gel.
Orada ne var ki?
Mi dersen bir manyak fırsat galiba.
Sen <laughs> git yanına çekeyim.
Aa.
Hadi. Sonrasında ise arkadaşımın doğum gününü kutlamaya çıktık. Buradan sonra da Trevi Fontaine'ına gittik. Daha az insan vardır ve resim çekebiliriz diye. Yine çok insan vardı fakat gündüzlerinden itibaren bir tık daha iyiydi. Ve hatta biraz geç editlediğim için burada tutmuş olduğum dileğimin aslında gerçekleştiğini söyleyebilirim. Çeşmenin arkasındaki büyük beyaz cephe aslında eski bir sarayın duvarı. Bu yüzden de bir sahne gibi duruyor. Ortasında gördüğünüz figür ise deniz tanrısı Okyanus.
Vardı burası ya. Ama şimdi çok güzel.
Güzel bir şey yok şimdi. Profesyonel çekseydi abi seni istiyordu madem.
Ki hangi abi? Çiçekçi abi.
Ay.
<laughs> Dur tutamadım da.
Baş belası bu gönül. Herkes hayrandı o gülüşüne, ben de bir var mı sandım artık.
Üçüncü günden size günaydın diyeyim. Burada San Pietro Meydanı'na doğru yoğun bir şekildeyiz. Vatikan'ın müzelerini görmek istedik. Aslında biz sadece dışarıdan baktık onlara. İçeri girmedik. Biraz son anda bilet alma durumu yaşadığımızdan ziyade her istediğimiz yere bilet bulamadık.
Nasıl? Al sana çek. Tutamıyorum ki. Şimdi.
Şu an Roma'nın içindeki ayrı bir ülkenin yani Vatikan'ın içindeyiz. Bu yapı Aziz Petrus Bazilikası, Rönesans'ın en büyük ustaları tarafından inşa edilmiş. Bu bazilika dünyanın en büyük kiliselerinden biri. Bundan sonraki rotamızda aslında Colosseum var. Orada biraz çekim yapmışım fakat şarjım az olduğundan itibaren artık pek fazla bir çekimde bulunmamışım. Colosseum bir zamanlar 50 binden fazla insanın oturduğu dev bir sahneymiş. Gladyatörlerin dövüştüğü, hayvan gösterilerinin yapıldığı, imparator ve insanların tepkisini yokladığı bir yer diyebiliriz. En şaşırtıcı şey Koloseum'un altında su doldurup mini deniz savaşları yapılıyormuş. Tabi özel eğitimli savaşçılar. Ve Roma halkı burada bir arenanın içinde okyanus savaşları izliyormuş. Düşünün 2000 yıl önce dev bir yapının için tamamen suyla doldurmak. Yani aslında burası antik dönemin Hollywood'u gibi bir şeymiş. Koloseum'un hemen yanında Roman Forumu var. Bizim vaktimiz yetmedi orasını da gezmek için. Burada da artık çok aç olduğumuz için oturup bir yemek yedik. Ve bundan sonra pek bir çekim yapmamışım. Akşam geç toplandık. Ertesi günde zaten uçağımız vardı sabah erkenden. Bu şekildeydi. Koloseum'dan sonraki akşam sadece magnet falan filan almıştık. Aslında editlerken fark ettim ki ben bir kapanış yapmamışım ve birkaç çekim hatalarım olmuş. Bu benim çekmiş olduğum ilk vlogtu. Diğer vloglarda kesinlikle artık öğrenmiş olduğum birkaç şey olacak. O yüzden diğer vloglarımızda görüşmek üzere diyebilirim. Umarım bu çekimi hatalarıyla rağmen beğenmişsinizdir.